Emir. Evladım hayırlı sabahlar. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyi Arif amca da senin ne işin var burada?
Ben de <laughs> şurada ileride çalışıyorum. Sadece bu delikanlı benim Ceren'imin hayatını kurtardı. O bizim baş tacımız.
Allah senden razı olsun oğlum.
Ceren nasıl?
Şükür iyileşiyor. Bugün bir defa daha böyle şey filmleri çekilecek. Sonra tam anlaşılır amca dediler. E işte ondan sonra hastaneden taburcu olup olmayacağını anlayacağız.
Sen arkadaşlarını almış görmeye gitmişsin. Pek sevinmiş. Gene gidin oğlum. Yalnız bırakmayın. Kimin kimsesi yok yeğenimin.
Takım arkadaşları yok ya. Tek kaldı Ceren'im. Aklı hep onlarda. Çok üzülüyor.
Gidecektim ben zaten. Giderim yani.
İyi iyi. Biz seni daha fazla tutmayalım. Hadi işlerin rast gelsin.
Ya pardon. Ee, Devlet Hastanesi ne tarafta?
Ha, şöyle şu taraf.
İyi günler. Özgür Tekin'i arıyoruz. Burada çalışıyormuş.
Doğrudur, burada çalışıyor. Gelir birazdan. Siz hayırdır, niye arıyorsunuz Özgür Bey'i?
Teknesini göreceğiz. Mahkeme emrimiz var.
Çiçekler güzelmiş. Teşekkür ederim.
Pardon ya. Uyandırmak istememiştim.
Yo, önemli değil.
Hatırladın mı benim daha önce de gelmiştim.
Unutur muyum hiç Emir? Beni sen kurtardın.
Sen de Ceren. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hiç böyle tersten tanışmamıştım.
Ben de.
Oturmaz mısın?
Oturur musun dediğini farz ediyorum ve oturuyorum.
Evet. <laughs> Öyle demek istedim. Bugün her şey bir tersten.
Oturuyorum.
En önemli maçları kaçırdım ama olsun. İyileşince artık arayı kapatacağım ben de.
İyisin ama değil mi?
Ya iyiyim. Az daha geç kalsalarmış ölüyormuşum. Öyle dediler. Bu kadar şanslı olduğumu bilmiyordum.
İyi olmana sevindim.
Sayende. Ama sana çok zahmet vermişim. Hala da vermeye devam ediyorum.
Yo, nereden çıktı ya? Ne zahmet, öyle bir şey yok.
Bütün gece başımda beklemişsin. Ziyaretime geliyorsun.
Yani önemli bir işim yoktu diyelim.
Sen tatil için geldin Foça'ya. İstanbullusun değil mi?
Çok mu belli oluyor ya?
Yok, <laughs> ondan değil. Biz Foçalılar anlıyoruz artık hani kim turist, kim değil.
Yani aslında turist değilim. Bir arkadaşımı ziyarete gelmiştim. Sonrasında kazanın olduğu zaman da İstanbul'a dönüyordum. Dönemeyince buraya döndüm.
Benim yüzümden mi kaldın?
Foça beni bırakmadı diyelim.
Ee, belki de Karataş'a basmışsındır.
Ne?
Karataş'a? Foça'da hayali bir taş var. Ona basarsan artık buradan gidemezsin. Öyle deriz biz.
Hadi ya. Demek ki basmışım Karataş'a. <laughs>
İlaç saatin Ceren'cim. Bunları hemen yemen lazım. Siz halledersiniz artık.
Yanlış anladı galiba.
Boş ver. Hatta dur.
Yok, İyiyim ben, yemeyeceğim şimdi.
Hayır, duymadın mı hemşireyi? Hemen yemen lazım. Daha şöyle yapalım. O zaman... Ops. Pardon, pardon. Devam.
Yürü be kızım. Yürü be. Helal sana be.
Yanlış takımı falan sevmiyorum değil mi?
Yok ya, ben çok hayranıyım Azra İpek'in. Bu kaza olmasaydı imza almaya gidecektim bu maçta. Ona gitti aklım öyle.
Azra İpek ha? Soyadı ne?
Kolcu. Niye?
Hiç öyle merak ettim. O zaman e, senin idolün Güçlü Ege Spor'dan Azra İpek Kolcu.
Evet.
Senin de hayranların olacak bir gün.
Umarım. Ama tabii önce iyileşmem lazım.
Şunu bir tutsana. Benim birazcık işim var. Sonra gelirim. Eğer tabii sen de istersen. O zaman gece geliyorum.
Bu gece mi?
Tabii işim varsa başka zaman geleyim.
Çok işim var. Önce sağıma yatacağım, sonra soluma yatacağım. Meşgulüm bu gece biraz.
O zaman sen ortasını bulana kadar ben gelmiş olurum.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.